Selamünaleyküm herkese. Evet arkadaşlar, bu yavrumuz ilk tüyünü bitirdi. Çok güzel bir kuş maşallah subhanallah. Evet. Sizce nasıl? Damızlık olacak bir kuş herhalde. Şimdi bunun babasını size göstereceğim. Şimdi bunu kafasına alalım. Gir içeri artık. Hani. Bunun babasını, anne babasını göstereyim size. Onlar da yumurta yattılar. Evet. Baba bu. Anne baba bu işte. Sanki babasına geçmiş gibi değil mi? Boynuz kulağa geçmiş. Bakalım bir dahaki yavruları nasıl olacak. Maşallah alırım. Ee, izleyen arkadaşlar da kanalımı beğenip abone olmayı unutmasın. Biraz desteklerinizi istiyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Evet, bunlar da var böyle. Bu arkadaki o yeşilin kardeşi. Bunlar da diğer kuşlarımız. Bir maşallah alırız.